Abi bugün yani böyle tatlış gözüken bir strateji oyunu var. Bunu çok çok uzun zaman önce oynamıştım. Hatta bir sürü yeni devam şeyi mi çıkmış bunun? DLC çıkmış. Multiplayer'i çıkmış. Bak bunu görmüştüm çıkacak diye. Ve de Tactics diye bir şey çıkmış. Neyse biz yeni oyun diyelim. Normal strateji oyunu abi. Böyle çemberler var. Herkes bir çembere ele geçire geçire gidiyorsun böyle. Age of gibi işçim var. İşçiler kaynak kasıyor. Askerler savaşıyor işte. Şimdi bir lider seç diyor. Çünkü her liderin size böyle bir artı özelliği oluyor. Mesela bu hanımefendiyi seçersek başlangıçta 3 tane şifacı veriyormuş. Şifacı da askerlerimize can basıyor. Alınan her çemberde 3 tane yaban mersini çalısı veriyor. Bu da et getiriyor işte. Bak kabile kraliçesi Tenebria'yı açmışım ben. Başlangıçta 12 işçi veriyormuş. Ben neyi alıyordum ya? Alınan her çembere artı bir ahşap duvar. Ben bunu alıyordum genelde. Şövalyeler yerine golemlerim oluyormuş ama benim. Ver abi bunu ver. Şimdi normal geniş çaplı fetih. Yani başka devletlere karşı bir savaşım olacak. Aynen. Şimdi ne olsun diyor bak. Kolay yok. Oldukça zorlayıcı diyor. En baştan itibaren çok güçlü düşmanlarla karşılaşacak ve ciddi bir meydan okumayla başa çıkacaksın diyor. Yardır gelsin ya. Yardır gelsin. Kaç çember olsun diyor. 16, 25. Yani 16 olsun. Başla. Bak hemen böyle abi başladık ya, buraya bir tane attık evimizden. Golem işçi basıyorum, bunlar kaynak topluyorlar bana. Ne kadar basarsak o kadar iyi. Bak gördün mü? Bu çember benim. Burada rakip bir düşman ordusu var. Haydutlar var, haydutlar var ve canavarlar var. Bizim en kolay rakibimiz burası. Çünkü kuvveti 170, 480, 560, 1160 bak. Burayı alıp biraz daha kendimizi güçlendirmeye çalışacağız. Yukarıda da askerlerimiz var. Bizimkiler şu anda kaynak topluyorlar. Tabi biraz daha biz verelim. Hızlı hızlı toplasınlar. Şimdi odun geldikçe okçu basabiliyorum. Yiyecekle de muhafız basabiliyorum. Bayağı bir yavaş ilerleme olacak bizim için. Hemen dalmasınlar bari ya. Sağlam zoru açtık ya bir de. Şurayı benim hemen hemen buraya çökmem lazım. Ne kadar hızlı olursak o kadar iyi abi. Şimdi 3 tane, 4, 5 tane bundan atsam, arkaya okçu atsam. Şimdi bunları daire içine aldığımda bak aşağıda kuvvetim yazıyor. Kuvvetim 160 şu anda benim. Buranın 250 oldu abi. Bunlar da mı gelişiyorlar? Vay vay vay. Şunların tiplere bak ya. Beni de bir de böyle grafikler beni çeker ya. Hoşuma gider yani. Şunlar falan var ya. Bence başarılı abi. Bu askerler, okçular falan. Böyle Rimworld'ün grafikleri de bana tatlı geliyor mesela. Baltacı atayım bir tane. Çekişçi atayım hadi iki tane. Ondan atabiliyorum. Kuvvetim 220 oldu. Bu 250'de. Hızla benim onu geçmem lazım. Hasar 8 diyor. Hasar 5 diyor. Çekişçi ver abi. Muhafız ver. Muhafızdan bayağı atabildim çünkü etle çıkıyormuş muhafız. Kuvvetim 360 olduğuna göre hemen şuna dal abi. Şuna dal. Dal abi şuraya dal. Dal dal dal. Kes şuraları. Kes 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 kes. Kes acıma, kes acıma. Şuradan attım bak, iki tane daha çekişçi attım. Dal çekişçiler dal. Arada <laughs> bal kabaklarıyla dövüşüyor şu anda adamlarım. Bak burayı aldım. Alınan her çemberde bana tahta duvar veriyordu. Verdi duvarımı. Şimdi burayı aldık. Buradaki kaynakları bizimkiler bitirmiş golemlerimiz. O yüzden bunların yarısından çoğunu buraya çekeceğim. Burada daha taze kaynaklar var. Hemen gelip de bunları da alsınlar diye. Şimdi yanımızdakiler 1160 olmuş. Burası 560 olmuş. Hocam bizim gidecek yolumuz kalmadı. Bizim şuraya gitmemiz lazım. Bendeki kuvvet neydi? Bendeki kuvvet 340. Buraya gelsin o zaman onlar. Şuradan daha fazla kaynak kasılsın diye birkaç golem daha atayım ben. Ha şunu dövüverin bakayım. Dövün hadi. Siz mi gelişiyorsunuz onu dövünce, ne oluyor? Bu askerler level de alıyor sanırım. Şimdi yanınıza golem atayım abi şöyle. Of.
Golem hayvan gibi bir şey oldu. Bir anda gücümü de arttırdı yani. Okçudan fazla atacağım biraz. Gücüm 460. Burası 480. Burada da altın var bak, gördün mü? Aynı Age of ya. <laughs> Tıpatıp. Burada kuleler yapabiliyorsun. Kuleyi koyduğun zaman da saldırdığın yere giderken sana destek veriyor. Ama bu altınla yapılan kuleyi seviyorum ben. Bak keskin kılıç diyor abi. Şimdi benim gücüm 440. Kılıç geliştirmesini yapınca artacak mı o? 460 oldu, görüyor musun? Zırhı da yapayım. 440'a mı düştük lan? Nasıl oldu lan o? Okçu ver. Okçu verdin. Muhafız ver. Muhafızı verdin. 620 oldu abi. Rakip oraya yapıştır. Şuna yapıştır. Şuna şuna. Ona yapıştır, o mancınık bak. Tehlikeli olabilir o. Çok güzel, çok güzel. Bitti düşman, bitti bitti. Duvarıma saldırıyor mal gibi. Asker mi basıyorsun lan sen? Oğlum oradan asker çıkarıyor. Hemen şunu vur, şunu şunu. Sal orayı, bunu vur. Golemim ne kadar yavaş geliyorsun be golemim ya. Az hızlı be. Bak buraya çöktük. Hemen şurada canavarlar var. Ya şunlar benim gibi ülke olabilir abi. Ben buraya bir işçi atayım şöyle. İşçiler buradan altın toplasınlar. Altınla bak 200 olduğu zaman şu ateş kulesine yapacağım. Ben burayı aslında yine alırım kendim ya. Aynen. Alırım ben burayı. Dal. Dal abi. Ne fırlatıyorsunuz lan siz? Burayı rahat alırım gibi geliyor bana ama bunların canı mı artıyor lan? Abi öldürün şunları, öldürün. Bu şuradan mı yaratık basıyor ya? Şunu öldür bakayım. Tamam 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 tamam. Lan golem ne yapıyorsun golem? Golem araya sıkışmış abi. Ha golem sen suya giremiyor musun? Yoksa bug mı oldu sende? Golem suya giremiyor olabilir. Şimdi buraya aldığımıza göre buraya da hemen işçilerimizi atıyoruz. Ve bak ateş kulem geldi, görüyor musun? Bunu nerede kullanacağım ben? Etrafımızda güçlü adamlar var. Bak şurası 560 abi. Orayı almak için şuraya bir ateş kulesi atıyorum. Hatta iki tane atayım. Sonra benim orduyu buraya çekiyorum. Ordumu da şöyle bir geliştiriyorum. Okçularımı da geliştireyim. Yanlarına şöyle biraz okçu vereyim. Çekişçi vereyim şöyle. Tüm parayı harcadım. Ama bak gücüm şu anda 840 oldu. Burası 560. Ama şunlar aynı takımda yani. Desteğe gelebilirler. Ver abim şuradan çekişçi ver. Oo paşam sen geleceksin de. Bak şimdi bak ateş kulelerinin önemine bak abi. Şuraya dalıyorum bak. Bana sıktı, ateş kulelerine bak. Nasıl sıkıyorlar. Gördün mü? Artı bir destek. Şimdi burada 3 kışla var abi. 3 kışla var. Bunları düşürmediğim sürece içinden asker çıkıp duracak. Kışlar yalan edildi. Tertemiz burası alındı. Şu an deli hızlı gelişiyorum ya ben. Normal değil yani. Buradan artık ben de vampir basabiliyormuşum abi. Vampir basayım şöyle bir tane. Başka basamıyoruz mu? Goblin basabiliyorum ha. Yok sağ olasın kalsın. Atlı okçu basabiliyorum artık. Bak atlı okçudan da bastım. Benim gücüm şu anda 1470 oldu. Altınım geldiğinde iki ateş kulesi daha basıp buraya da ateş kuleleriyle girerim ben. Şu an haritanın şu kısmı bana ait. Saldırı diyor. Nerede saldırı? Ha, buradan saldırıyorlar. Bir de şuradan saldıran var. Abi buraya asker kaydır. Okçu kaydır buraya. Muhafız kaydır. Şuralara benim ateş kuleleri savunuyor şu anda burayı. Buradan ben saldırıyorum ama bana ateş kulesi lazım. Şuraya bir ateş kulesi abi. Ateş kulesi de sıksın. Şuraya yalan et şurayı. Şunu bir sıkın. Bunların da çemberi var ya. Abi burada daldılar içeriye bak. Çekişçi bas çekişçi.
Ateş kulesi buraya bir tane daha verdim. Bir tane daha verdim bak. Golem geldi mi? Şuraya dalın şuraya. Şuraya dalın abi. O bina ölmedi mi ya? Orada bir bina vardı, ölmemiş hala. Bu taraf ne durumda? Burada kim alıyor? Kim kimden şu anda? Oo, burada beni alıyorlar burada. Orduyu kaydıramıyorum buraya almadığım sürece. Ordu bir geri gelsin abi şuraya. Şurayı bir savunun. Buradaki gücüm bayağı azaldı benim ya. Şifacı mifacı basmam lazım da. Nerede basıyoruz abi? 500 altın diyor. İyi bak burayı aldım ben. Burayı savundum. Şuradaki aşağılıklar bana saldırıyor. Bir yerden şuradan saldırıyormuş. İyi, bunlar saldırmadığı sürece sıkıntı yok diyecektim de bunlar da bir şeyler atıyorlar bana ya. Abi şifacı bas şuraya bir tane. Çekişçi bas. Tamam mı? Muhafız bas. Oyun şu anda bir ateşlenmeye başladı abi. Bana acil bina lazım. Acil bina lazım. Adam yok ki abi. Altınları getirin. Şuralarda çalışan yok mu abi? Buraya çökecekler şimdi bak. Benim ordunun burada gücü 900 de. Ateş kulesini verdi. Güzel. Ateş kulesini alayım. Bir tane de zehir kulesi atayım. Zehirle parçala abi. Zehirle parçala. Benim şifacı can bas. Şifacı can bas. Kır abi orayı. Orayı bir kır sen. İki tane golem var bende şu an orada. Gir içeriye gir. Şu binaya sık. Binaya binaya. Ateş topu sen de binaya sık. Zehir kulemi düşürdü ya. Muhafız spawnladım vallahi. Şurayı alsam burası düşecek. Hem de rahat düşer de. Şurada hala bir ateş etme var mı? Bak bu üçü hala ateş ediyor benim. Buradaki işçilerimi kesti ya. Burada kim kime saldırıyor be? Ha şu turuncular düşman. Abi bu baltalı ne? Fena sağlam bir baltalısı var ha. Burada da var bu düşmanlardan. Benim kaynak konusunda bir sıkıntım var. Bunlar boş duruyorlar çünkü abi. Boş durmayın. Şu tarafa geç. Ha haydutların buradaki kuvveti 50 kalmış. Benim buradaki kuvvetim 370. Muhafızları spawnladım, gir abi. Gir, burada asker basacak bir şey yok çünkü. Yardır şu alttaki şu karizmatik abileri bir öldür bakayım. Ha şu varmış, şuna saldır. Kule basabiliyor muyum? Kuleyi şimdi geldi kulem de. Kuleye gerek var mı burada? Şu anda yok gibi aslında da. Şu golem gelemiyor ya. Golem var ya. Bizi bitirdi o golem ya. Şuralara dal abi, dal abi. Okçu da verdim arkadan bak. Dal şuralara. Şu arkada bir tane büyücü gibi bir tane geyik başlı adam var. Onu öldür. Kestin orayı çok güzel. Kestin orayı çok güzel. Güzel, burası bizim oldu sonunda ya. Şuraya da işçi ver. Bayağı bir canım gitti. Şu alt tarafın hiç canı yok. Orayı o yüzden alacağım. Burada can basacak bir şey de yok zaten. Asker basacak bir şey de yok. Şunlar sıkıntı bana şu anda. 1400 güçle.
Burayı aldım bak. Rakip ordu var. Aşağıya doğru gidiyor bir de bunlar ya. Benim biraz ordu toparlamam lazım. Benim bir şifacım yaşıyor mu? Lan şifacım mı öldü? Sen nereden geldin reis ya? Aa, bunlar gelişince buna dönüşüyormuş. Baya güzel olmuşlar gelişince. Okçu vereceğim arkaya da veremiyorum. Şifacım daha yeni geldi. Tamam, şifacı verdik. Bu golem ne oldu? Abi geri dönebiliyorsanız dönün be. <laughs> Golemler. Golemler burada kaldı abi. Öldüremiyorum da burada mal gibi takılıyorlar. Ya benim işçilerimi kızdırmış bak ya. Daldırtacak şimdi kendine. Şunu bir parçalayın bakayım. Oradan bir tane insan işçi çıktı abi. Buraya da işçi ver de altın toplasın. Şimdi benim altınım sağlam gelse. Benim buradaki kuvvetim 840, tamam mı? Atlı okçudan vereyim şöyle. 1020 oldu. Atlı okçu bayağı sağlam getiriyor. Şimdi yakın dövüşçülerimin zırhını geliştiriyorum. Hatta bir kere daha mı geliştirsem? Yakın dövüşçülerim ölmezse çok iyi olur ya. Geliştirdim bak. Şimdi benim buradaki gücüm 1300 ama bana nereden dalıyor? Şuradan dalıyor. Bak bu beni iyice kızdırdı ama ha. Buraya zorla geleceğim ben yani. Okçular vur abi. Vur abi. Vur, benim baltalıları kaydırma yapıyor şu anda. Burayı ziyan ederim ben. Ziyan ziyan. Korkmayın dalın abi. Korkmayın dalın. Güzel, tertemiz giriyoruz buraya. Burayı hemen cart diye aldım lan. Bunların gücü falan yokmuş. Şuraya gel. Buraya da işçi basalım. Şurada da ölen işçilerimizin yerine yeni işçiler basalım diyeceğim. Buraya almış adam, almış. Tekrar girmem gerekiyor yani. Öldür onu, öldür onu. Tamam. Şimdi buraya işçiyi bas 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 bas. Buralara da bas. Şuraya da ver biraz. Bunlar altınlar bitti artık. Bunlar altın gelsin diye bekliyorlar. Benim buradaki kuvvetim 1440, tamam mı? Benim sağlam da bir altınım var. Ateş kulesi. Ateş kulesi koyuyorum bak. İki tane. Atlı okçudan basıyorum bayağı. Şifacı basıyorum. Burada banka basabiliyormuşuz abi. Şuraya arkalara banka basayım böyle. Sömürülmeyecek yerlere de bana altın mı getirecek şimdi? Buradaki gücüm benim oldu sana 1960. Burası da 1920. O yüzden daha yeterli değil miyiz hocam? Yakın dövüşçülerimi geliştir. Menzillerimin atışını geliştireceğim şimdi. Altın bir gelsin. Menzillimi de geliştirdim. Biraz okçu basayım şöyle yanınıza. Şimdi benim gücüm 2200 oldu. Şuna dalıyoruz direkt. Direkt buna dal. Ateş topları, siz askerlere dalın. Fena bir okçum var ha. Yağmur yağmur. Tamamdır. Orayı çok hızlı aldım ya. İnanılmaz hızlı aldım. Karşımda duramıyorlar ki oğlum. Şu canavarların evini de kes bakayım. Burayı da rahat alırım ben bu arada. Şuraya bir işçiyi abanayım. Abi benim şu anda inanılmaz kaynağım geliyor biliyor musun? Hop bana dalıyorlar burada. Siz kime dalıyorsunuz aslanım? Kime dalıyorsunuz? Şuradan hemen iki tane ateş kulesi. Yak abim orayı. Yak orayı. Buradan yapıştır. Duvarı kırdılar ama önemli değil. O bizimkiler artık vuracağı yeri biliyor abi. Ateş topu sen de şuna vursana.
Bütün ordu şuraya fokuslan abi. Asker basamasınlar. Bizim için önemli olan. Şimdi buraya. Oğlum tertemiz tertemiz ya. Ala ala gidiyorum vallahi. Of bu ne? Bu ne abi? 6795 ne? 2800 2100. Ben de 2800'üm de olsun. Oy oy oy. Kızıl ejderha geldi abi. Kızıl ejderha aldım yanıma. 4000 odunda bir tane daha alıyormuşum. <laughs> Bunlar ne ya? İki tane vampirim kalmış burada. Gelin buraya vampirler. Şimdi ilk yolumuz buraya girmek. Burada ne var? Yani buranın asıl gücünü oluşturan şey şu kule sanırım. Askerlerimi geliştirebiliyorum. O burada iki tane ekip arasında bir savaş çıktı abi. Güzel. Birbirinizi zayıflatın. Yakın dövüşümün zırhlısını bir daha geliştirdim. Ve benim buradaki gücüm 4000 olmuş abi. 4000 güçle ben buraya direkt dalarım zaten. Of, ejderime bak abi, ejderime. Ateş atıyor ateş. Burada 5700 güç var ya. Vallahi bunlar birbirini bitiriyor. Of, <laughs> oradan ne geldi bana abi? Mantar işçisi geldi. Buraya da işçiyi abandırayım şöyle. Şu anda ya bu ikisi birbiriyle savaştığı için şey yapasım gelmiyor da. Benim gücüm kaç olmuş? 4250 olmuş. Bir ejderha daha koyar mıyım? Koyarım be. Odun lazım bana. O da odun az geliyor işte. Buradaki işçiler de boş boş beklemeyin oğlum. Şuraya gidin. Golemim yavaş yavaş buraya gelebilmiş ya. Bu savaş bitmez bu arada. Bunlar birbirini yiyip durur. Ben şuraya geçeyim. Şimdi ölüm büyücüsü. Nereden saldırıyorum lan ben? Allah Allah. Şuraya koş, şuraya koş. 6700 bir de bunların gücü. Bunlar tehlikeli abi. Bir ejderha daha basıyorum. Şu ejderim ta nereden sıkıyor zaten var ya. Abi bu ejderler bendeyken bunların alması zor diyecektim de bunlarda da büyücü varmış. Abi şu binaya vur. Şu binayı vur sen. <laughs> Büyücüler yanarak öldü. Şu binayı vurun abi. Şu binayı vurun ortak. Bak bak bak, atlı okçulara dayadım oraya. Atlı okçulara dayadım. Şu binayı vur abi. Oğlum benim orduya ne oldu lan? Aa, bir anda bütün ordumu tükettiler ha. Ejderlerim mejderim gitti ha. Abi o kadar gelişmiş ordum gitti şu anda benim. Şurada yeniden birikeceğiz. Mancınıkla vuracaktım orayı işte, binayı ya. Ben mal gibi. Baksana gücüm bir anda 720'ye düştü. Saldırsalar geriye düşeceğim yani. Buraya haydutlar almış şu taraf barbarlardan. Haydutların 3 tane mekanı var. Haydutlar şuraya dalın şuraya. Benim mancınık basmam lazımdı var ya, hata ettim. Şimdi mancınıklar daha yeni geldi. Ya buradaki artık yolum kapandı buraya. Canavarlar geri almış şurayı ya. Abi yakın dövüşçüm var. Arkasına atlı okçuyu dayıyorum böyle. Orada kaynağı bir de atlı okçuya verdim böyle şov yapar gibi. İyice ziyan oldum. Buraya ben yeniden girerim abi. Hatta yeniden girdiğimde rakip ordunun oldu burası ya. Şuraya gel şuraya. Golem basmayacağım ya. Golem tam çöp. Etim inanılmaz fazla olduğu için inanılmaz fazla muhafız basıyorum böyle gereksiz. Baltacıya da abanabilirim. Nüfus kalabalığından kazanmaya çalışacağım biraz. Baksana gücüm 2500'e geldi. Buranın gücü 1000. Kule basmadım ben yani. Benim asıl olayım şöyle kuleydi de. Bak şuraya bir kule. Şuraya da bir kule daha bastım mıydı ben bunlara dalarım abi. Burayı zaten hızlı alırım da. Şu alt taraf sıkıntıydı.
Ben buraya geri aldım ben. Şimdi buraya ben iki tane kule şöyle basacağım. Şöyle. Ondan sonra benim mancınıklar bir gelsin şöyle öne. Şimdi benim buradaki gücüm 3000, tamam mı? Buranın gücü daha yüksek. Ama benim mancınıklara güvenerek buraya tekrar dalacağım ben. Çünkü mancınıklar şurayı alırsa. Abi baksana bir anda ziyan oluyor buralara ya. Ya saldırıyorum nereden? Şu ölürse abi, şu ölürse oyun bende de arkadakiler nasıl ziyan oluyor benim var ya. Öl artık lan, öl. Öl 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 öl. O düştü abi. O düştü, çok iyi. O düştü, önemli değil artık orası. Orası bende artık. Buradan çünkü yine inanılmaz asker spawnlayacağım. Buradan dalıyorlar bana ya. Orayı alacak bu neyle geliyor? Bu büyücülerle geliyor. Şuraya iki ateş kulesi. Şuraya da 4 tane ateş kulesi bas abi. Buraya da adam spawnlıyorum. Önemli değil. Orayı şimdilik alsın. Bunlar birbiriyle kapışıyorlar. Orayı ben veremem abi. Orayı ben veremem. Burayı benim almam lazım. Burayı ben yıktım o kuleyi yani. Haydutlar buraya girdi. Ben verdim ama çünkü etrafta kulelerle döşedim etrafı. Biraz güçlenmem lazımdı sadece. Buraya ben gireceğim abi. Burası benim hakkım. Haydutlar burayı alamazsınız yani. Kusura bakmayın. Oğlum bir tane sağlam askeri var ya gelişmiş diye. Nasıl ölmüyor ya? Şimdi bu haydutları ben şurada sıkıştıracağım. Bunun asıl gücü de burada gibi zaten. Deli bir asker yığdım oraya bak. Toplamda 2600 gücüm var ama 4 tane kule var ya. Kuleler var ya, benim asıl kazanma şeyim kulelerde geliyor. Bir tane de hatta ortaya zehir kulesi atayım şöyle. Biraz da atlı okçu spamlayayım. Şurada biraz baltacı, okçu. Ver abi, tükenmez bir muhafız stoğum var benim. İnanılmaz çok. Şimdi bütün ordu şuraya yardır abi. Abi bunlar toplu vuruyor. Toplu vuruyor bunlar. Bunlar toplu vuruyor, dikkat. Alırım ama ya, benim kuleler var ya. Yardır yardır yardır. Şimdi orayı aldım rahat bir biçimde. Buradan girsem şu taraflara seke seke gidebilirim. Onun için de hemen taktiğimiz olan şurada iki kule var. Şuraya da kule koyuyorum. Altınım gelince buraya da koyacağım. Benim banka basmam lazım her yere de. Unutuyoruz işte. Bankalara ver abi, bankalara ver. Lan golem gel şunu aç bakayım, buradan ne çıkacak. Oo, anca mı açıyorsunuz lan? Şunu açın. Bu ne abi? Balkabağı adam çıktı. Balkabağı adam gel bakalım. Tamam şimdi buradan bir kule buraya fazla bile abi. Şuradan askerleri yığış yine. Yığmaca. Şimdi buradaki kuvvet şuraya girsin abi. Siz de ateş edin. Ateş edin kuleler, ateş edin. Şu arkaya arkaya şuna dal şuna. Güzel, binalarını yıktım abi. Binalarını yıktıysam yardırırım ben buradan. Tertemiz tertemiz. Tertemiz. Şimdi sıkıştın işte aslanım. 3 koldan gireceğim sana. 3 koldan. Odunum bitti ya. Bak buradaki gücüm 640. Şuradaki gücüm, asıl gücüm burada 3000. Burada da 1400 var. Şurayı rahat alırım ben. 2 tane daha şöyle ateş kulesi koydum muydu? Burası çok rahat bende. Dal abi şuraya. Şuradan da dal. Ateş kuleleri sıkın.
Burası arada kaynar gider bak burası. Arada kaynar gider. Tertemiz. Şimdi buradan golem işçilerine şuradaki altınları aldırıyorum. Ve buraya ateş kulelerinden koyacağım. Bol bol. Her yer benim şu anda değil mi ya? Aynen. Ver paşam bir ateş kulesi daha ver. Ver bir de zehir kulesi ver şuraya. Hatta zehirden 2 tane ver. Ateşten de ver buraya. Şimdi şöyle şuradan şuraya dalıyorsun. Buradan buraya dalıyorsun. O arkada bunun da şey varmış lan. Büyücü kulesi varmış. Bize mancınık lazım o zaman. Mancınık, mancınık, mancınık. Mancınıklar şurayı vur. Bu sefer hızlı aldık abi. Bu sefer tecrübeliyiz. Şu binayı aldık mıydı? Tertemiz. Bitti mi oyun şimdi? Kazandım. Devam et diyorum. Buraya bir altınlar maltınlar geliyor. Zorluk ha. Yeni zorluk açılmış. Kabus diye. Oğlum yeni bir şey şampiyon açaydım bana. Kabus zorluğu kazanırsam bu açılıyormuş. Şu yeni mi açıldı? Yo. Kabus zorlukta bu da açılıyormuş bak. Bu da açılıyormuş. He, kabusta kazanırsam abi bunların çoğu açılacak. Yani buradan tabii diğer oyunlar da vardı. Mesela örnek veriyorum. Bu neymiş? Kraliyet çatışması. Mesela bu geniş çaplı fetihti abi. Etraftaki yaratıkları maratıkları kesiyordum. Asıl bu bilgisayar kontrolündeki diğer imparatorluklarla kapışıyorum böyle. Bunda da canavarlarla. Oyun böyleydi yani. Böyle bir tatlı bir oyuna da girelim istedim. Böyle seri olmayan tekli. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.